Başlasın kavrulmaya da. Az bir kıyma. Ne işler görüyor. Hayırlı günler bu arada. Şöyle maydanozumu suya attım da bir demeti ayıkladım güzel. Aşağı indim. Sare'yi götürdüm. Sağlık ocağına gittim. Doktorum yoktu bugün. İlaç yazdıracaktım. Hem Sare'yi dedim götüreyim, öğlen saati 1'de açılıyor ya. Sare okula giriyor, ben sağlık ocağına. Hemen yan yana okulla sağlık ocağı. Daha önce uzaktı, ben bu tarafa aldırdım. Dedim gelirken de 4 tane yufka alayım. Dün ayırmıştım kıyma yemekten, köfteden kalan kıymadan. Esra dedi ben kabak sevmiyorum. Kabakla pişirmeyi düşünüyordum. O zaman ikimizin sevdiği olsun. Şimdi kabağı ben oturup da tek başıma yiyecek halim yok. Dedim yufka alayım. İçine bol kuru soğan. Biraz da maydanoz atarsam, kavurursam 4-5 çayı diyelim ona. 4-5 yemeği diyelim. Şöyle maydanozumu da maydanozu erken karıştırdım. Şöyle kenarda kalsın, yanmasın. Soğanları atacağım ya. Olmadı, olmadı. Şöyle. Kıymayı attım kavrulsun diye, soğanlarla birlikte kavrulsun. Maydanozu inerken koyuyoruz. Karıştırdım birden, unuttum. Buzluğa da koymuşum, onu bekledim salsın diye. Al işte bir sürü iş oluyor. 4 yufka aldım. Birini Sare'ye sade yapacağım. O içli börek mörek yemiyor. Sonra yer yaşı şey oldukça. Ya sosunu yapayım ya. Ay. Zeytinyağı koyayım, çok koymayayım. Çok koydum mu vıcık vıcık da güzel olmaz. Böyle dengeli. Biraz da su atıyorum içine.
Ben böyle yapıyorum. Daha hafif oluyor suyu koydun mu. Süt falan koydun mu çok. Ya güzel oluyor tabii ki, öyle de güzel oluyor. Sütüm var ama su ekledim şöyle bir yumurtayla. Üstüne yumurta sürmediğim için yumurtayı içine atıyorum. Ben çok etkileniyorum ya yumurtadan. Şöyle kabımı da hazırladım. Şöyle kalsın. Şöyle kalsın. Şöyle kavrulsun. Ben bugün bilmiyorum üşüdüm ya. Geldim eve. Hava soğuk, ondan vücut mu alışıyor? Yavaş yavaş. Bismillahirrahmanirrahim. Vallahi az olsun kıyması, yufka da kıymalı zaten. Yufka da kıymalı. Ay yufka da kıymalı diyorum değil mi? Tuzlu diyeceğime. Aynı şeyi tekrarladım, farkında mısınız? Karabiberimi atayım. Göz kararı, göz kararı. Zaten kaşıklar sığmıyor içine. Boynu çekmeceden kaşık alıp alıp hiç gerek yok. Ciddi toz biberden koyacağım. Genelde tuzu çok kaçırdığım için her şeye az koymaya dikkat ediyorum. Ama bir yanlış deyim var değil mi? Eskiden şey derlerdi. Yemeğin tuzunu koydun, fazla kocanı çok seviyorsun. Öyle bir şey yok. İnanmayın. Kandırmışlar hep bizi. Kıymayı şöyle ezeyim de şey olsun.
Biraz daha kavrulsun. İki tane şöyle şunu atayım. Aslında benim şuradan iki tane soğan ben suyun içine attım. Bir tasa doğramam gerekiyor. Bir tas derken tencerede kavuracağım ya. Şöyle hiç sevim boş kalma diyorum kendine. Mutfağa girmişken. Hadi bismillah. Bir taraftan elimiz çalışsın. Hep çenemiz çalışmasın değil mi? Evet, kapattım. Şöyle soğuk tarafını alayım. Çıkın. Kalsın orada. Aslında şuraya bir yere koysam biliyor musunuz? Daha iyi olur, hem de soğur. Bunlar şunun üstüne koysam acaba? Şöyle camı da hafif açayım. Çat diye de tepsinin altını çevirdim. Tedbir alayım yine de bir peçete atayım altına. Çabuk soğusun. Elim bulaşmış gene diyorum. Gidip içeride beklemeyeyim, halledeyim açıkçası. Şey hazırlıyorum ya, soğanları. Dolma için hazırlıyorum. Biz 4 çayında börekleri yeriz. 4'ten sonra da dolma saracağım. Yaprak aldım. Aşağıya indim ya, sağlık ocağına, marketten aldım bu sefer. Vakumlu yapraklar var ya pakette, bilmiyorum nasıl çıkar. Onun da tuzu hiç yok, baktım. Salamura ama tuzsuz salamura. Ay, bu daha iyiymiş. Yormuyor.
Bir tane kocaman daha var. Onu da elimdeymişken çıkarayım aradan. Hazır olsun soğanlarım. Çünkü kıymamda soğuması lazım ki yufkayı ki şey yapmasın ya. Delmesin. Hadi bismillah. Öksürüyoruz Yusuf. Annesi Yusuf'a yemek yediriyor. Uykudan kalktı. Ondan sonra kızın saati gelir. Kızı almaya iner aşağıya bir posta. Ben de böreği atarım fırına, pişiririm. Çayı demlerim o gelinceye kadar. İşte günümüz de böyle geçiyor. Sabah her zamanki gibi kahvaltıyı hazırladı. Ben kalktım, çayımı içtim. Kahvaltımı yaptım. Zaten geç kalkıyoruz. Çocuk da öğlende gittiği için okula. Uykusunu da alıyor. Akşam kıvranıyor kıvranıyor Sari. Uykusu gelmemiş, yastığını kapmış gelmiş. Babaanne açar mısın çizgi film? Hadi dedim açayım. Aradık bulamadık. Şey diyor, olsun diyor. Ben diyor senin filmi diyor hangisini izliyorsun diyor. Ben de seviyorum Bahar'ı dedim. İsmi mi Bahar, filmin ismi mi? Bak sorulara bak. İkisi de dedim Bahar. Ha diyor güzelmiş diyor. O çene bir durmadı ki filmi izleyeyim. Öyle mi babaanne? Ne olmuş babaanne? Niye bunlar doktorluk oynuyorlar? Ana sorgu sual cevap da vereceksin. Ama bir taraftan anlatıyorum. Bir taraftan filmi izliyorum. Tam bitmek üzereydi Allah'tan.
Lan bayağı da oldu soğan. Maşallah maşallah. Ağzını kapayım kokmasın. <clears throat> Şurada maydanozumu en son inceyene yakın atıyoruz ya. Şöyle bir suya tutayım onu. Aradan o da çıkmış oldu. <clears throat> Kapağını kapatayım. Soğan kokusu yayılmasın evin içine. Doğranmış soğan çok kokar. Şunu da şu tarafa alayım elimin altından şimdilik. Evet. Ay. Bu sefer gözüm yandı. En son herhalde bayağı bir acıymış soğanın. Nasıl yapayım, nasıl yapayım ben de bilmiyorum. Yapsam, öyle mi yapsam? Şeklini nasıl yapsam diye düşündüm. Ama nasıl yaparsan yap oluyor. Her şekilde olur. Ne oldu pişi pişi? Camın kenarına geldi. Ne? Giremezsin oraya, giremezsin. Öyle kolay olsa oraya girmek. Oo! Anında burada olur. Bütün kediler mutfak camından girer. Ne? Şimdi ben sana çıkıp yemek veremem dışarıya. Yani. Biraz beni düşün. Karnım acıktı diyor. Onu görüyorum. Duyuyorum. Bekleyeceksin. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle elimle düzelteceğim. Her yerine dağılsın. Güzel oluyor böyle ya. Çıtır çıtır oluyor. Bilmiyorum. Geçen de yaptım aynı. Hoşumuza gitti.
Biraz ince yapacağım ama. Biraz daha ince yapayım. Bükeyim. Çayın yanına. Güzel olur. Ya hazırdan çok çok iyi evde yaptığım. Her zaman için kendi yaptığım. Kendi bildiğin şey. Böyle küçük küçük yapacağım. Orada kesemiyorum rahat. Böyle lokma lokma ister uzun kesin. Çok güzel çünkü içi dışı pişiyor, böyle daha rahat. Üst üste koymaktan daha iyi. Ay gıcık oldu gırtlağım. Ay bir de üşütmeyeyim. <clears throat> Herkes çünkü öksürüyor. Kimi görsem öksürüyor. Ben buna devam ediyorum. Piştikten sonra mı göstersem? Yerken mi göstersem? Piştikten sonra yerken gösteririm. Çok da sizi sıkmayayım. Böyle gördüğünüz gibi her tarafına yediriyorum. Böyle katladığın zaman her tarafı zaten aynı şekil oluyor. <clears throat> Hele bu kağıdı koydum ya, alt akan da emiyor onu. Yufka emiyor onu, çok rahat oluyor. <clears throat> Şöyle. <clears throat> Tamam, bir yufkaya daha bunu koysam <clears throat> yeter. <clears throat> Bu taraf biraz fazla oldu. Bu tarafa yapalım. Bir o taraf, bir bu taraf işte. Bir şekilde.
Ben çünkü seviyorum. Çıtır börek olacak. Pamuk gibi oldu mu yiyemiyorum. Çıtır çıtır oldu mu daha çok hoşuma gidiyor. Esra okula gitsin gelsin, ondan sonra yaprağımı da sararım. Biraz akşam yeriz. Biraz yarına kalır. Öyle öyle işte geçiyor günümüz. Aklıma geliyor böyle lokma. İçine aslında bilmiyorum ki hazırdan olur mu acaba? İçine hani cevizli üzüm, şeker koyuyorlar. <clears throat> Nokul mu diyorlardı ona? Bunu yaparken o geliyor aklıma hemen. <clears throat> Siron diyorlar, siron. Bir kere yaptım siron. Şeyden, yufkadan yaptım. Güzel olmuştu. Çıtır çıtır olmuştu böyle. Nasılsınız canlar? Ben işte böyle böyle anlatıyorum. Ama siz anlatmıyorsunuz. Hatta konuşmuyorsunuz bile. Ya. Ben ne yaptığımı, sabah ne yaptım, öğlen ne yaptım. <clears throat> Vukuatımız yok. Raporu veriyorum günlük. Allah herkesi mukatsız hayat. Bunu da Sare'nin sosunu atarım. Onları da araya sıkıştırırım. Sare'yi sever. Çıtır çıtır yer o da okuldan gelince meyve suyuyla. Dünkü portakalı sıktık birlikte Sare ile. Bahçeden toplamıştık ya. Yarım bardak çıktı olsun. Vitamin amaçlı. Doğal olduğu için. Önemli olan doğal olması. Nerede bulacaksın doğal şimdik bu devirde? İçine kesin bir şey koyuyorlar ağaçların diplerine. Çabuk büyüsün, gübre atıyorlar. İlaçlı tabii hepsi.
Yani diyorlar ya, bak elimi sürdüm. Elimi sürdün yapıyorlar bazıları ya, makara yaparlar. Elini sürmeden de olmaz bu işler. Öyle yalandan yere kibarlığa da gerek yok. Böyle hissedeceksin ya. Hani derler ya, el lezzeti. Çok önemli bu. Eldiven lezzeti değil. <laughs> Eldivenlerin lezzeti yok zaten. Köfte yaparken de hissetmiyorsun. Tamam, bazı şeyleri karıştırırken biz de kullanıyoruz. Videoda olalım olmayalım. Kullandığımız yerler oluyor. Elim diyorum çok bulaşmasın. Annelerimiz nasıl yapardı? El lezzeti derdik değil mi? Her yeri soslu üstü de yani. Belki oradan tam net gözükmeyebilir ama içi de dışına çıkmıyor. Belki soğanı fazla kıymasından ama o lezzet verir verir. Kokusu bile verir. Dışarıdan aldığımızda kıyma var mı? Börekler alıyoruz. Soğan kokuyor sırf. Eskiden alırdım kaç kere. Hep soğan böyle sası sası kokardı. Bunu tam bölememişim. Ay Allah'ım. İmtihan etme Allah'ım, güzel Allah'ım. Şurada bir bayanla konuştum da gelirken hem dinlendik hem konuştuk. Torunu 5,5 yaşında özel çocukmuş, ölmüş. Resimlerini gösterdi. İşte üzüldüğü için bir teselli herhalde. Hiç tanımıyorum. Şu aşağıdaymış evi, bahçeli. Diyorum ya, kimseyi göremiyoruz biz buralarda pek. Görsek severiz biz komşuluğu, muhabbeti. Soğuk insanlar değiliz. Hoppacık. Bu da sadecik sadecik. Sadeye sadecik. Sadesiz hayat. Sadesiz hayat olur mu? Onu da o kenarına sıkıştırırım, içi boş olduğu için. Bayılır bayılır benim kızım.
Siz bile öğrendiniz. Sare'nin sade yediğini hep birlikte. Kolay mı babaanneler? Sare kaç yaşındaydı başladık? 1 yaşındaydı, Yusuf gibiydi. YouTube'a başladık. Biraz onunkini büyük keseyim. Şey olmasın çok. Aralara sıkıştırırım ya üst tarafa. Al 3 tane yufkadan bak dünya. Yusuf ya doymadı ya yemek istiyor ya yemek yiyor. Acele ediyor bazen. Çabuk çabuk verin diyor. Doymuyorum diyor. Acele edin diyor. 4, 5. Şu alt tarafı şöyle aralara sıkıştırıyorum. Pişer çünkü bunlar. İçi boş ya. Hadi bakalım kolay gelsin diyorum kendi kendime. Ay. Buraları sabunlayacağım da acelesi yok. Acelesi yok. İşlerim bitmedi çünkü. Sare'ninkini atmayayım. Ben de çok seviyorum ya çöreotunu. Böreğin dibine dökülüyor ya. Elimle topluyorum onu tabağın dibinden. Şeyin tepsinin olsun. Her derde deva dedikleri. Şöyle yapışsın kızarsın. Azıcık da koymadım ha. Baya baya koymuşum. Kavruldu mu yeniyor çok güzel. Şöyle gördüğünüz gibi lokma lokma fırına gitsin. Fırının içinde şey var, yağ tavası var. Çıkarmam lazım. Piştikten sonra gösteririm, bekletmeyeyim fazla. Şuraları bir toparlayayım. İçeriye gideyim. Görüşmek üzere.
Evet.
Böyle ne oluyor biliyor musunuz?
İçi çıtır, içi yumuşak.
Şöyle çıtır çıtır. Böyle ısırdığın zaman
Dışı çıtır, içi yumuşak. Çok hani böyle dişi tabii zorlayacak gibi çıtırlıkta değil de. Yusuf Arel.
Ben çıtır seviyorum çünkü. Bunu biz masaya kurmayacağız. Çayı da demledim. Öyle yiyeceğiz, ondan sonra masayı sonra kuracağız.
Masayı kuracağız. Hatları karıştırdım. Biz yemek yiyeceğiz. Masamızı kuracağız. Sonra dolmamızı saracağız. Annem hatları karıştırdı.
Hepsini de karıştırıyorum zaten hatları.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyoruz.